Sabah <clears throat> buradaydık. Ee, mamalarının suyunu doldurduk. <laughs> Mamaları sular var, hepsi yatıyor da. <clears throat> E, tavuk getirdik biz. Tavuk. Tavuk. Heh. Burada kılçığı olmayanlardan koyalım. Kılçığı batıyor falan diyorlar da. Şey arkadaşlar ya. Böyle mamacıların işi olduğunu düşünüyorum. Heh. Dur. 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 Bakayım. Yaramaz kediler. Gel gölgedeyim gel. Ha, iyi oldu sana ha. Saat üçte geri buraya geldik. <laughs> Şşt, şşt, çok ayıp. Çok ayıp. Gel. Heh.
Bakacağız bir. Hı. Tamam, sularımız var. Bebekleri göremedim de. Ufaklıkları. O, o. Kuyruğu kesik şeyler var ya. Şey, kulağı kesik çoban köpeği. Ona bakacağım. Bismillah. İşte şöyle eşekler ya. Ha, götürmüş zannettiydim ya, götürmemiş. Şu ne cu? Yok, burada buraya geliyor, emziriyor, gidiyor. Galiba şu. Ağacın dibinde yatan. Bir paket tavuk da buraya koyayım. Ne arıyorsunuz, iyi misiniz? Ananız nerede? Ee, nerede ananız? Nerede? Hı? Nerede ananız? Bunlar çoban köpeği.
Hı. Hı. Su koyayım da su için burada. Gel. Hadi bakalım. Su dolduram da su içsinler. <laughs> Şimdi yeni yeni insanın gözünde canlanıyor. Bu cam ee, burada kalmamıştır büyük ihtimalle. Otların içine girmiştir güneş. Geldi çünkü saat ee, üç on üç. Ee, dediğim gibi burada tilki getirmiş. Gel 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 gel. O anne ya. Anladınız mı? Yani e, biz üç ay önce yaklaşık üç ay önce baktığımız e, baktığımız derken gelip geçerken mama bıraktığımız e, anneyi biz e, o şeye terk edilmiş olarak bulduk, kulübeye. Sonra peşinden koştuk. İşte oradan oraya işte sıkıştırmışlar oradaki yavrular. Ondan sonra e, ekinlerin içinde gördük. En son buraya gelmişler. Anladınız mı? Yani ilk bulunduğu yere. Bakacağız. Su diyenler oldu. Su var, var arkadaşlar. Her taraf su burası. Ha işte. Demek ki sadece bu gelebilmiş. Kurban olurum. Ne sıkıntılar yaşadın. Ya. Annen nerede? Anne nerede? Rabbim er veya geç sıkıntısını verir. Anladınız mı? Bunlar ağzı dili olmayan mazlum yavrular. İşte bu yavrusu burada. Şimdi bunu al diyenler olacak mutlaka. Arkadaşlar zaten o kulübelere bırakmışlar. Anladınız mı? Yavrular bu hale düşmüş.
Gel. Sesime geliyor, kurban olurum seni yaradana. Gel sana biraz yaş mama vereyim de ye gel. Gel. Gel bakayım. Bu da yaralı yani, sırtı kim bilir neler yaşadı. Anladınız mı? Annesi de bunu buraya bıraktı. Yani bunlar benim e, içine girdikçe, yaşadıkça az çok bunların hayatını tahmin edebiliyorsunuz. Yani ben ailemden çok bunlarla yaşıyorum. Anladınız mı? Gel. Gel. Gel bakayım. Ne ördün? He? Yaradanın ölürüm senin. Ne ördün? Ya? Yani buradan oraya niye götürürler? Onu anlamak mümkün değil. Çünkü burası da bir dağ. Gel. Gel. Mama yiyelim gel. Gel. Anne ölen tilkiyi getirmiş. Hani belki araba çarpmıştır falandır. Çünkü kendisi yakalayamaz. Yaklaşık bir saat kaldı evimize arkadaşlar. Ama daha gideceğimiz yerler var. Saat dört buçuk beş gibi evimizde olur. Oluruz Allah bir sıkıntı vermezse. Ee, biraz dinlenir. Daha bu kadar daha dağıtılacak tavuk var. Anladınız mı? Bu da bu da benim hayatım. Gel. Gel. Hı. Gel. Gel bakayım. Allah'ım korusun. Gördünüz mü? Hay kurban olurum seni yaradana.
İşte annesi de buraya gizleniyor. Gizliyor. Sütü olmayınca. Şimdi bunun dişleri çıkmıştır. Yanında dursa ısıracak göğsünü. O neyi biliyor musunuz arkadaşlar? O attığı şeyin e, e, kurt kurt. Ulan sana da bir işin düşesi. Krem. Bismillah. Allah canların almasın. Direniyor, açılmıyor lan. Gel. Gel. Krem sürelim gel. Hı. Sizi. Sizi. <laughs> Kurban olurum seni yaradana. Hı. Anana selam söyle, tamam mı? Burası yaklaşık on beş kilometre. Burası Tatlarin. Bu Acı Gölü geçtikten sonra ee, üç dört kilometre daha ileride karşılaştık. Nereye geldin? Hı? Hı?
Yemek arası arkadaşlar. Gel. Gel. Anne yaklaşmıyor. Gel. Bismillah. Bakalım seni yaradana.